Merhaba arkadaşlar, Aralık ayı zen açılımınız için buradayız. Aynı anda Aralık ayı genel açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca kanalımla ilk kez karşılaşanlar varsa ayın biri itibariyle her gün tüm burçların sırasıyla Aralık ayı kariyer ve ilişki açılımlarını paylaşıyor olacağım. Bildirim butonuna basarsanız bildirimler gelir, açılımları kaçırmamış olursunuz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Kova burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu ve en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Kova burcu dostlarımızın Aralık ayı zen açılımı enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Belirleyici enerjimiz dirençler, İçsel sorumluluk seviyen, sükunet içerisinde kabul etmen gereken mevzu. Daha spesifik bir şekilde alacağım mesajları. Bana izin verin. Şimdi oldu. Korkular. Yapman gereken en akıllıca eylem. Varman gereken yeni farkındalık seviyesi. Evet. Şimdi genel açılımından geliyorum buraya. Orada da artık zaten güçlü bir özgürleşme ve geride bırakış döngüsünde olduğunu gördük. Değişik değişik biçimlerde gördük. Lütfen gidip genel açılımını da izle, potansiyelini gör. Burada belirli konularla, nokta atışı tespitlerle ilgileniyor olacağız. Farkındalık kazanmak adına zen açılımların kutsallığı buradandır diye her seferinde belirtiyorum. Şimdi odaklanman gereken temel enerji. Bir kere kesinlikle bir bireyselleşme sürecinde olduğunu genel açılımında gördük. Yapıcı bencillik çalıştırman gerektiğini gördük. Ee, yani artık kendi ışığına, kendi bolluk bereketine, mutluluğuna, huzuruna odaklanman gerektiğini gördük. Burada da zaten direkt mesele böyle başladı. Senin için parlak, sıcacık, huzurlu, özgür, başarılı bir varoluş ve döngü dediğimde sana ne ifade ediyor ise bu varoluş ve bu döngüyle alakalı hak ediş bilinciyle marş marş ileri doğru gitme zamanı gelmiş. Bu benim doğuştan gelen hakkımdır diyeceksin. İnanacaksın. Yüreğinde şu kadarcık bir kırıntı dahi şüphe olmasın bu, bu alana ulaşmak ve bu varoluş biçimine ulaşmakla ilgili ve elbette ki iraden ve cesaretinle ulaşacaksın. E, eylemsizlikle, ataletle, cesaretsizlikle, itimatsızlıkla filan ulaşabileceğin bir alan değil burası. Takdir edersin ki. Ve yanı sıra burası senin ben alanın. Güneş söz konusu olduğunda ben alanımızla ilgilidir. Ay, duygular, sezgiler, bilinçaltı alanımızdır. Güneş ben alanımız, benlik alanımız, it alanımızdır. Şimdi <clears throat> E, o yüzden şu andan itibaren sağlıklı bir şekilde ben alanındaki hazinelere sahip çık. Senin kendine has heveslerin vardır, motivasyonların vardır, sağlıklı heveslerin, motivasyonların, amaçların, işte ne bileyim anlamların, değerlerin vardır, bir karakterin vardır. Senin kendine has bir ışığın, bir rengin vardır. Hepsine sahip çıkacaksın Aralık ayı itibariyle. Majör güçlü bir enerji var değil mi? Güçlü titreşiyor. Artık sistem bu anlamda sana bu alanı açmış belli ki. Peki dirençler kısmına geldiğimizde birkaç şekilde değerlendirelim oradaki direnci. Birincisi bir ilişkiyi geride bırakmakla ilgili dirençli davrananlar olabilir aramızda. E, efendim ilişki hayrına hizmet etmiyordur ama bir türlü bireyselleşemiyorsundur. Bir türlü işte özgürleşemediğini düşünüyorsundur. Vazgeçemiyorsundur, bırakamıyorsundur. Oysa ki bırakman gerekiyordur. Burada zaten ölüm kartını görüyoruz. E, yani bir şeylerin geride bırakılması gerektiği aşikar, genel açılımında da gördük zaten. E, bir diğer e, grup ise sağlıklı ilişkilere itimat etmiyorsundur. E, işte ortaklıklara, dostluklara, işte birlikte çalışma, iş ortamında işte birlikte zamanı, enerjiyi, bilgiyi vesaireyi paylaşma aşamasında sağlıklı, denge dolu paylaşımlara itimat etmiyorsundur. Kapatıyorsundur kendini sağlıklı ilişkiler alanına. Dolayısıyla bir bolluk bereket alanını ıskalıyorsundur. Çünkü işte kendini kapatırsan, izole olursan, katılımcı olmazsan, paylaşımcı olmazsan, e, elbette ki yani hiçbirimiz sadece kendimiz için yaratılmadığımız için kıt alanda kalırız, sınırlı alanda kalırız. O yüzden güzel ilişkilere itimat ederek açılmak gerekir ya da duygusal anlamda katılık yaşıyorsundur. Aman varsa tırnağım kaşırım başımı, hiç müdana etmeyeyim diyorsundur. Paylaşımdan imtina ediyorsundur. Zarar görme kaygın vardır. İhanete uğrama kaygın vardır falan filan. E, dolayısıyla bu direnç her iki şekilde de sana hizmet etmiyor. Hangisi olduğunu belki ikisini birden yaşıyorsun. Lütfen güzel değerlendir. Oradaki direncin kırılması gerekecek. Sağlıklı bir aradalıklar ve paylaşımlara açılmak dediğimde hangi yer, nerede duruyorsan direnç anlamında oraya bir bak. Çünkü genel açılımında güzel ilişkilere açılmak üzere olduğunu, açılabilecek olduğunu gördük. İçsel sorumluluk seviyen. Şimdi artık manevi gücüne yatırım yapacaksın. Manevi anlamda özgürlük nedir? Manevi anlamda güçlenmek nedir? İçsel frekansın yükselmesi nedir? E, bütün bunları anlaman gereken bir içsel sorumluluk seviyesi veriliyor burada sana. Yani özgürlüğü deneyimlemene mani olan bağımlılıklarına bakacaksın burada. Her türlü bağımlılık, inanç sistemi, davranış kalıbı vesaire. E, çünkü yani içsel sorumluluk seviyesi güçlü bir alan, malum güçlü bir sorumluluk alanı değil mi?
Burası da içsel özgürlükle ilgili. İster bir aziz bul, ister kendi azizin ol. Ne yaparsan yap, içindeki frekansı yükselt. Çünkü daha iyi bir varoluş biçimi var. Uzmanlardan destek alabilirsin. Bilgeliğine güvendiğin bir dostundan destek alabilirsin. Bazı bilgilerden, yükselmiş üstadların öğretileri, manevi öğretiler, ezoterizm, okültizm, felsefe, evrenin gizemleri, uygulayıcı olacaksın yalnız. Burası böyle bir alan. Çıtır çerez değil, kusura bakma, yumuşatamayacağım burayı. İşte ne bileyim, kıtlık bilincin vardır. Kurban zihniyetine sahipsindir. İşte kaygılı bir varoluşun vardır. E, sürekli endişe üretiyorsundur. Efendim değişime kapalısındır, statikocusundur, konformistsindir. Kim bilir ne? Ben bilemem, sen biliyorsun, sen bakacaksın. Senin içsel sorumluluk seviyen. Şöyle içeriği bir içeriği ve dışarıyı güzelce bir yokla. Özgürlüğü deneyimlemene mani olan bağımlılıkların nelerdir? Ve e, sükunet içerisinde kabul etmen gereken mevzu, kesinlikle içindeki sesi, ilahi rehberliği duyman gerekiyor. Burası sana ihtiyacın olan cevapları vermez her zaman. Kendisinin doğru soruları sorman için seni zorlar burası. Bir şeyler var yüzleşmekten imtina ettiğin, nedir? Nedir? İçte ve dışta bilgelikle duymak istemediklerin, halının altına süpürdüklerin nelerdir? Çünkü artık burayı kabullenmen gerekiyor. Yani içindeki kahine direniyorsun belli ki. Sana fısıldıyor. E şu şu şu, şunu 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 bir de şöyle sor bakayım. Soruyor musun, sorguluyor musun? Bunu böyle görebiliyor musun? Bir de buradan bak lütfen filan diyor sana. Ama sen burayı demek ki kabullenmek istemiyorsan sükunet içerisinde itekliyorsun bunu. Şimdi hmm, bir anda ben de böyle bir e, çok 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 sevdiğim bir dostum Kova burcu ve tak aklıma o geldi şimdi. Onun yaşadığı bir meseleyi burada görüyorum. Aynen öyle. Bir süredir burası o davullu zurnalı konuşuyor içinde. Duyuyor burayı. Bizimle de konuşuyor bunu. İçimdeki ses bana böyle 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 söylüyor. Ama bağımlılık alanında. Burada bağımlılık alanında. Şimdi onu gördüm mesela. Sen ne yaşıyorsun? Bir bak bakalım. Peki e, korkuların bölümünde sakin, huzurlu, e, bolluk, bereket dolu bir yolculukta e, keyifle, huzurla ilerleyememe kaygısı, yaşamın içerisinde keyifle, akışta, huzurla, itimatla ilerleyememe kaygısı. Bir zafiyet kaygın var, bir zafiyet kaygın var. Onu görebiliyorum. Yani belki azalma, yoksunlaşma, fakirleşme kaygın var.
Ama bak burada kaya gibi bir cevap veriliyor sana. Keza aynı zamanda bu adımları birer birer attığında hiçbirini es geçmemek üzere, zen açılımlarda hiçbir adımı es geçemezsin. Sıralı hepsini takip etmen gerekir. Bu korkunun boşuna olduğunu görürsün. Zaten burası majör, çok kıymetli bir e, belirleyici enerji var değil mi? Odaklanman gereken temel enerji çok güçlü. Peki burada ne var? Yapman gereken en akıllıca eylem kısmında. Sakin ol, güvendesin, her şey yolunda diyor sistemden gelen yanıt. Sakin ol, provoke olmayan, tetiklenmeyen, dingin e, ve m, sakin tutumlarla kaynaklar belirleyebilirsin. Herhangi bir kaynak olabilir bu. Ürün de olur, hizmet de olur, yetenek de olur, eğitim de olur. Senin bireysel gücün, kişisel gelişimin, manevi gücünle ilgili de kaynaklar belirleyebilirsin. Gelişmekle ilgili çünkü kendine alan açacaksın. Bunun şans ve tesadüfle ilgisi yok. Burası senin iradendir. Senin sorumluluk sahibi, çalışkan, etik, ahlaki varoluşunla hem kendi köklerini hem her türlü bolluk bereketi inşa edeceğin bir prototiptir. İlham al buradan. Modelle diyor sistem. Burayı modelle. Sakin ol. Sakin ol, güvendesin. Ve varman gereken yeni farkındalık seviyesi. Bir şeylerin kesinlikle artık sonlanması gerekiyor. Yani seni yavaşlatıyor, aşağı çekiyor, geriletiyor, ışığını söndürüyor, enerjisi tükenmiş, artık akmıyor, yürümüyor, ilerlemiyor, takılmış, durmuş. İçte ve dışta tekrar sadece koşullara bakmıyorsun, kendine de bakıyorsun. Senin bazı varoluş biçimlerinin de ölüp gitmesi gerekiyor olabilir. Ama güçlü bir değişim dönüşüm döngüsünde olduğunu farkına varman gerekiyor. Bak burası varman gereken yeni farkındalık seviyesi. <clears throat> Demek ki direniyorsun. Bazı konularda değişime direniyorsun, dönüşüme direniyorsun. Gelmiş zaten burada içindeki kahin konuşuyor seninle ama işte öteliyorsun, iteliyorsun, üşeniyorsun, erteliyorsun, vazgeçiyorsun, halının altına süpürüyorsun, görmezden geliyorsun, cehaletin ardına sığınıyorsun. Bir şeyler oluyor burada. Farkına varacaksın artık. Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızda buluşmak üzere.